Kaktüslü Mutfak kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli bir incir tatlısı yapacağız. Çayınızın yanında afiyetle tüketebileceğiniz, misafirlerinize gözünüzü kırpmadan ikram edebileceğiniz, hem çok lezzetli hem de yapımı oldukça kolay bir tatlı tarifim var. Bütün püf noktalarıyla videomu sonuna kadar izleyin. Dilerseniz yapımına geçebiliriz. Kek hamurumuzu çırpmadan önce 6-7 adet kuru incirimiz var. Bunların baş kısmını çıkarıp minik minik doğruyoruz. Kek hamurumuzu hazırlayana kadar incirlerimizi sıcak suda beklemiş ve yumuşamış olacaktır. Gördüğünüz gibi çok küçük bir şekilde doğruyoruz. 1 su bardağı kadar sıcak suda bekleteceğiz. Diğer incirlerimizi de aynı şekilde minik minik doğrayıp suyumuzun içerisine atıyoruz. İncirlerimiz doğrama işlemimiz bitti. Bir kenara alıp yumuşamasını bekliyoruz. 1 su bardağı kadar cevizimiz var. Çok fazla ufaltmadan incirlerimizi doğruyoruz. 4 adet yumurtamızı uygun bir kabımıza kırıyoruz. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ekliyoruz. Blender yardımıyla köpük köpük olana kadar çırpıyoruz. Şimdi 1 su bardağı unumuzu üzerine ekliyoruz ve karıştırma işlemine devam ediyoruz. Bir paket kabartma tozumuz var. Eleyerek hamurumuza ekliyoruz. Aynı şekilde bir paket vanilyamız var. Onu da eleyip hamurumuza karıştırıyoruz. Şimdi geldik son malzemelerimize. İncirleri süzüp hamurumuza ekliyoruz. Gördüğünüz gibi incirlerimiz lezzetini suya çok güzel bırakmışlar. Suyunu asla ziyan etmeyeceğiz. Rondodan geçirdiğimiz cevizleri ekliyoruz ve spatula yardımıyla karıştırıyoruz.
Bu aşamada 2 yemek kaşığı kadar incir suyundan ekliyorum. Hem hamurumun kıvamını toparlayacaktır hem de gerçekten lezzet katıyor. Sizin de bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Hamurumun kıvamı bu şekilde. Dikdörtgen borcamı yağlıyoruz. Hazırladığımız kek hamurunu borcama döküyoruz. Tepsiye güzelce yayıyoruz. 170 derece önceden ısıtılmış fırında pişiriyoruz. Fırında pişene kadar şerbetimizi hazırlıyoruz. 1,5 su bardağı kadar sıcak su ekledim. Yarım su bardağını kalan incir suyumdan ekledim. Yarım su bardağı kadar şeker ekleyip çırpıcı yardımıyla karıştırıyoruz. 1 yemek kaşığı granül kahvemizi de ekleyip iyice eriyene kadar çırpıyoruz. Şerbetimiz hazır. Tatlımız pişti. İlk sıcaklığının geçmesini bekliyoruz. İlk sıcaklığı çıkınca şerbeti döküyoruz. Her yerine eşit şekilde dökmeye özen gösteriyoruz. Tatlımız şerbetlendi. Bir kenarda dinlendiriyoruz. Şimdi muhallebimizi yapmaya geçiyoruz. Uygun bir tenceremize 1 litre süt ilave ediyoruz. 5 yemek kaşığı toz şeker ekliyoruz. 2 tepeleme yemek kaşığı nişasta ve 2 tepeleme yemek kaşığı unu ekleyip çırpıcı yardımıyla malzemelerimizi iyice karıştırıyoruz. Muhallebimiz bir taşım kaynadıktan sonra ocaktan alıp üzerine 1 yemek kaşığı tereyağı ekliyoruz. Tereyağımızı muhallebimizin içerisinde erittikten sonra içerisine 1 paket krem şanti ekleyip çırpmaya devam ediyoruz. İyice karıştırıyoruz ve tepsimize yayıyoruz.
Bu şekilde bir aparatım var. Daha düzgün bir şekilde yaymak için bunu kullandım. Sizler spatula ile devam edebilirsiniz. Üzerini kaplayacak kadar Hindistan cevizi döküyorum. Şimdi geldik tatlımızı dilimlemeye. Tatlımızı en ortasından başlayacak şekilde dilimliyoruz ki her tarafı eşit bir şekilde dilimlensin. Önce enden sonra da boydan borcamımızın tam ortasını bulup çizgimizi çekiyoruz. Bu şekilde bir dilimimiz büyük, bir dilimimiz küçük şekilde olmuyor. Bütün dilimler eşitleniyor. Dikdörtgen borcamınız varsa enden 6 dilim oldu. Boydan da 4 dilimimiz olacak şekilde dilimledim. Tatlımızı dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben ceviz ve incir kullandım. Her şekilde gerçekten çok lezzetli bir tatlı. Toz antep fıstığıyla renklendirmek istedim. Son olarak da nar taneleri dokunuşuyla sonlandırdım. Gördüğünüz gibi rengarenk önce göze sonra da mideye hitap etti. Tatlımız servise hazır. Buzdolabında dinlendirip soğuttuk. Dilerseniz bir gün önceden yapabilirsiniz. Gerçekten bekledikçe lezzetine lezzet katıyor. Sizlere yakından da göstermek istedim. Gördüğünüz gibi zaten 3 dilimimiz eksildi hemen. Tatlımız tükenmeye başladı. Görüntüsü kadar lezzetiyle de olay bir tatlı. Bence deneyin, zaten vazgeçemeyeceksiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve böyle lezzetli tariflerden anında haberdar olmak için de zili açmayı unutmayın. Afiyet olsun.